Merhaba sevgili izleyenler, merhaba sevgili oyun çılgınları. Ana dilinizde oyun oynamak için kanalıma ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bu videoyu her şeyden önce sizler için, sizlere fayda sağlaması adına hazırlıyorum. Ee, bunu bildirmek isterim. Daha önceki yama videolarımda da bahsettiğim ve taahhüt ettiğim gibi oyalanmadan hızlıca lafı eveleyip gevelemeden tık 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 diye böyle hıp hızlı bir şekilde size fayda sağlayacak şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi şöyle e, ekranda da görüyorsunuz. Daha önce Metro iki bin otuz üç Redux'ın Türkçe yama videosunu çekmiştim. E, bu Last Night için de yorumlarda birkaç arkadaşımız rica etmişti. Last Night da var bizde. Onun için de çekebilir misin? Dosyasını verebilir misin demişlerdi. Zaten uygulamasında çok bir farklılık yok. Hatta hiçbir farklılık yok. E, sadece birkaç özel noktaya daha değineceğim burada. E, bununla beraber bu aralar bir internet problemi yaşadığım için arkadaşlar oyunu yükleyemedim. dokuz gigabayt kadar. E, ve bu videoyu hemen çekip size sunmak istedim. E, normal şartlarda tüm yamalarımı ispatlı, yani oyunu da açarak gösteririm. Hatta Alien Isolation oynamamamıza rağmen oyun e, kısıtlama almıştı. O artı on sekiz bir oyun olduğu için. E, korku odaklı bir oyun olduğu için. Neyse, e, yani yapınca olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Dosyalar daha önce denenmiş dosyalardır. Yama dosyalarıdır. Ondan dolayı hiçbir problem yok. Şimdi size yama yapımına geçeceğiz. Geçmeden önce bu videoda arkadaşlar Metro Last Night normal sürüm ve Metro Last Night Redux, yani şurada gördüğümüz hem bu sürümü hem Redux olmayan sürümü için iki yamayı da size vereceğim. Bunu bir kere baştan söyleyeyim. E, o yüzden şüpheniz olmasın, bu Redux oluyor mu olmuyor mu, işte yok yükledim olmadı, bazen şey oluyor çünkü Last Night yükledim, Last Night'a adam Redux yamasını yapmaya çalışıyor, olmuyor falan, neyse. E, öncelikle şunu da gördüm yorumlarda, abi açamıyor mesela, RAR'ı açamayan insanlar var. Bu, bu kişiler yani yardım alsınlar yanlarından, etrafından, ya da Google'a WinRAR yazıp indirsinler, yüklesinler yükleyebiliyorlarsa. Sonra bu dosyaya gelip böyle çift tıklayınca bu açılıyor arkadaşlar. İsterseniz buradan yükleyin. Oradan olmazsa getirin böyle bunu buraya bırakın. Buradan yükleyin. Bakın bu dosyayı da açın. Bu da aynı. Bunları da bıraktık. Böyle zaten sonsuz deneme sürümü var şeyde. Bir, bir tanesi Redux, bir tanesi normal. Ee, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yamayı, bu yamayı yüklerken birkaç avantajımız ve birkaç tane bilmemiz gereken şey var. Avantajlarımız şunlar. Bu yamayı yükledin, yanlış oldu, yanlış yere yükledin, yapamadın, şüpheye düştün, bir şey oldu abi. Hemen e, program ekle kaldır. Windows on kullanıcılar için uygulamalar ve özelliklere tıkladığın zaman abi geliyorsun, bildiğin program siler gibi böyle basıp kaldır diyorsun. Her şey eski haline dönüyor. Bu bir. Bu bir avantaj. İkincisi, dosya değiştirme yapmıyoruz. Mesela bakalım, çift tıklıyorum şu anda.
Bildiğin setup şeklinde bu dosya. Bakın oyun çeviri nokta com e, tarafından yayınlanıyor ki oyun çeviri ben yıllardır hem takip ederim hem e, yamalarından faydalanırım. Sağ olsunlar, var olsunlar arkadaşlar. Siz de hani takip edebilir, destek verebilirsiniz. Hiçbir maddi çıkar için yapmıyorlar. Sadece donate atarsanız atıyorsunuz web sitelerinden. E, destek olabilirsiniz oyunların Türkçeleştirilmesi için. E, bakın Metro Last Night Türkçe yama ve versiyon bir. Zaten Redux sürümü versiyon iki. E, burayı da hız-, hemen hızlıca okuyalım. Oyun çeviri ekibine selam olsun tekrar. İngilizce sürümüne uygun şekilde yapılmıştır yama. Oyun içinde kullanılan grafikler, kalıplar içinde her şey Türkçe'ye çevrilmiştir. Türkçe yama, yani yüzde yüz Türkçe. Türkçe yamadan memnun kalmazsanız kaldırarak orijinal sürüme geri dönebilirsiniz. Bu çok güzel bir şey bence. Birçok insan, e, rahatsız falan oluyor ya bu exe falan diye de, yani arkadaşlar oyun çeviriyi bilen biliyor zaten. Hani bir, bir şeyim yok, bir bağım falan yok. Ben çok seviyorum yaptıkları işe saygı duyduğum için. Hiçbir problem de yaşamadım. Dosyalar zaten virüs taramasından geçirilerek upload ediliyor. Ben de öyle yapacağım. Türk, e, kurulum programı otomatik bulmazsa manuel. Bunu zaten yapacağız şimdi. Tamam, altyazıları açmayı unutmayın. Herhangi bir çatlama, patlama, yanlış yükleme olursa da sorumluluk izle, e, kullanıcının sorumluluğundadır diyor. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir tane klasörünüz var. Yani bilgisayarımda bir tane sürücünüz var. Sadece C sürücünüz var. O zaman otomatik aramayla bulma ihtimali çok yüksek. Neyi arıyor bu oyun? Metro Last Night'ın e, exe dosyasını arıyor, tamam mı? Zaten bak metro l l nokta exe bunu arıyor. E, burada bir nokta var şimdi sevgili dostlar. Bakın. Ben diyelim ki oyunumun nerede olduğunu bilmiyorum. Ama e, bir, hızlı bir yol göstereceğim size. Diyelim ki bu This War of Mine var ya. This War of Mine benim oyunumun kısa yolu, geldi masa üstüne. Sağ tıkladım, dosya konumunu aç. Bu Steam'den yüklediyseniz bu çıkar, Epic'te çıkmaz. Bastığınız anda dosyanın direkt yerini bulursunuz arkadaşlar. Burada da içinde de bakın. Zaten şöyle ben nereye yüklemişim mesela? E, D, D sürücüsü, Program Files, Steam, Steam Apps, Common, This War of Mine. Ya zaten Steam uygulamaları Program Files içerisinde Steam klasörünü buluyorsunuz. Sonra Steam Apps, sonra Common, sonra This War of Mine. Yani This War of Mine dediğim Metro Last Night olacak burası tabi. Bunu da yapamıyorsanız mesela geleceksiniz Steam'e sağ tıklayıp Steam'in konumunu bulacaksınız önce. Steam burada ya. Buradaki bakın şeylerden, klasörlerden Steam Apps, Common ve oyunlar gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Buradan da işte bulacağız mesela Metro Last Night diyelim ki gireceğiz. Buradan bakın bunun gibi oyunun exe'sini bulup metro l l nokta exe'yi bulup seçeceğiz ve devam edeceğiz. Ee, Epic'te nasıl? Epic'te de ben mesela dosya konumunu, konumunu açıyorum. Epic şurada bakın işte Win otuz iki Epic'in çalıştırma dosyası burada. Launcher dosyası. Ben Launcher istemiyorum. Epic Games'in genel klasörüne gidiyorum yukarıdan. Ben burada mesela farklı bir tane klasör belirlemişim. Oyunlar diye. Oyunlarımı buraya yüklemişim arkadaşlar. Gireceksiniz buradan. Aynı böyle bakın. Metro, Metro L L olacak burada. Metro L L'yi seçeceksiniz. Bakın Epic versiyon Türkçe zaten burada da yüklemişim, atmışım içine. Ee, buradan Seçip aç deyip şurada bakın manuele tıklayıp diyelim ki bilgisayar D Epic Games oyunlar evet, diyelim ki buradan seçeceğiz. Dosyamızı aç diyeceğiz. İleri dediğimiz zaman işlem tamamlanacak arkadaşlar. Ee, yani ispatını yapamadığım için kusura bakmayın. Gerçi öbür şeylerde de ispatını yapıyor olmama rağmen küfür eden insanlar da olmuştu. Onlar gerçi çok e, kale alacak bir şey değil ama hani yapamayıp sinirlenip falan. E, emeğe saygı bekliyorum sadece. Ben tamamen sizin faydanıza olması adına yapıyorum bu videoları, çekiyorum arkadaşlar. E, bununla beraber hani ben linkleri böyle işte şu para kazanma linkleri var ya arkadaşlar, tıklıyorsun o reklama gönderiyor, o reklama, o reklama, öyle bir şey yapmam arkadaşlar. E bizim web sitemiz var, oraya upload ediyorum. Siz tıkladığınız zaman o konuya gidersiniz, oradan da yamayı direkt indirirsiniz. Herhangi bir problem olursa yazabili-, yazabilirsiniz bana, ister yorumlarda ister web sitemizden. Hani öyle dolan, dolandırma, böyle hani insanı yorma, oradan oraya tıkla gel buradan üç kuruş on kuruş kazanacağız diye öyle şeylere girmiyorum. Ee, inşallah işinize yarar. Ee, yorumlarda istediği için arkadaşlar bu videoyu çektim hızlıca. Ee, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun arkadaşlar.